Hiç düşündünüz mü? Neden dünyadaki insanların ten renkleri bu kadar farklı? Kimi çok açık tenli, kimi çok koyu, kimi ise arada bir yerde. Peki bunun sebebi ne? Irk mı, genetik mi, yoksa yaşadığımız coğrafya mı? Aslında cevabı bir kelimede gizli: Melanin. Melanin cildimizin içinde bulunan bir pigment, yani cildimize rengini veren doğal boya. Ama melanin sadece bir renk verici değil, asıl görevi bizi güneşin zararlı ışınlarına karşı korumak. Şimdi düşün, binlerce yıl önce insanlar dünyaya yayıldı. Kimi ekvatora yakın güneşin kavurduğu topraklara yerleşti, kimi ise kuzeye, güneşin nadiren görüldüğü soğuk bölgelere. İşte o anlarda devreye vücut zekası girdi. Çünkü güneşe fazla maruz kalan insanlar için koruma şarttı. Vücut daha fazla melanin üretmeye başladı. Sonuç, koyu tenli insanlar. Ama kutuplara yakın yaşayanlar için durum farklıydı. Onlar zaten yeterince güneş göremiyordu. Eğer tenleri koyu olsaydı güneş ışığını tam alamaz, D vitamini üretemezlerdi. Bu yüzden daha az melanin üretildi ve açık tenli insanlar ortaya çıktı. Yani aslında ten rengimiz atalarımızın yaşadığı yerin iklimine ve güneş miktarına göre vücudun kendini ayarlama şekli. Hiç kimse bu rengi seçmedi. Bu bir ırk ayrımı değil, bir hayatta kalma stratejisi. Bugün artık dünya çok karışık. Herkes her yerde. Güneşi bol olan ülkelerde açık tenli insanlar da yaşıyor. Güneş görmeyen ülkelerde koyu tenli insanlar da. Ama vücudumuzun geçmişini hala cildimiz taşıyor. Sonuç olarak ten rengimiz biyolojik bir adaptasyondur. Hepimiz aynıyız. Sadece melanin seviyemiz farklı. Ve bu fark bizi ayırmak için değil, korumak için var.